Merhaba arkadaşlar. Bugün Block Me strateji oyunu nasıl oynanır onu göstereceğim. Adı üstünde bu bir strateji oyunu. Öncelikle her zamanki gibi parçaları tanıtarak işe başlayacağım. Bunlara engel, bunlara piyon, bunlara joker engel deniyor. Oyun amacı piyonu karşı tarafın evine ulaştırabilmek. Evet arkadaşlar, piyonlar bir kare bir kare ilerleyebiliyor ve çapraz ilerleyemiyor. Sıra size geldiğinde ister piyano, piyonunuzu oynayabilirsiniz, ister engeli diğer piyonun önüne koyarak hareket etmesini zorlaştırabilirsiniz. Örneğin arkadaşlar, karşınızdaki kişi size böyle engeller koydu. Bunu buraya koyamaz arkadaşlar. Mutlaka size bir geçiş yolu bırakması gerekir. Arkadaşlar, iki piyon karşılaştığında biri diğerinin üstünden atlayabilir. Oyun ilerlediğinde engeller böyle kar- karışık bir hal alabilir. Böylelikle piyonların eve varış yolu uzatılmaya çalışıyor. Sonuç olarak karşı tarafın evine ilk ulaşan oyunu kazanır. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar.